Yaklaşmayın.
Tamam.
Üçüncü güç aşaması. Çok fazla yaklaştığında bunu geçiriyorsun. Acaba bununla sana vursam boku yer misin? Çok merak ediyorum.
Yerim.
Yersin değil mi?
Yerim yerim.
Tamam. Dördüncü güç aşaması teaser. Her zamanki gibi Roxy. Sonuncu güç aşaması silah.
Olmaz o, olmaz olmaz.
Bunu göstermeme gerek var mı Roxy?
Yok yok.
Anladın mı?
Anladım.
Say bakayım. Anlat bana güç aşamalarını. Hızlı.
Mavi, sarı, yeşil, kırmızı şeklinde. Yanlış yapmadıysam. Doğru mu?
Mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı.
Mavi, yeşil, sarı, turuncu, kırmızı. Evet tamam.
Tamamdır. Tek tek aşamaları anlat.
Mavide nazik bir şekilde yaklaşıyoruz.
Evet.
Yeşilde biraz daha ses tonumuzu değiştirerek konuşuyoruz. Sarıda job uygulayabiliyoruz. Turuncuda teaser kullanabiliyoruz. Kırmızıda da silah kullanabiliyoruz.
Takip et. Boku yemiş durum.